Tess Gerritsen, Ateşin Şarkısı 3. Bölüm. Mutfak pencereme vuran yağmur ıslak parmaklarını camın üzerinde gezdirirken Lily ile birlikte yarınki okul öncesi partisi için yulaflı kuru üzümlü kurabiyeler yapıyoruz. Bütün çocukların yumurtaya, glutene ya da fındığa fıstığa alerjisi olduğu bir çağda kurabiye yapmak yıkıcı bir faaliyete dönüşmüş durumda. Kendimi o hassas yavrulara zehirli diskler tasarlayan kötü kalpli bir cadı gibi hissediyorum. Diğer anneler muhtemelen meyve dilimleriyle, çiğ havuçlarla sağlıklı atıştırmalıklar falan yapıyordur. Ama ben tereyağı, yumurta, un ve şekeri karıştırıp hamur yapmaya, ondan parça parça koparıp fırın kağıdının üzerine dizmeye devam ediyorum. Kurabiyeler fırından sıcaklıkları ve nefis kokularıyla çıktıklarında salona geçiyoruz. Öğleden sonra atıştırması olarak Lily'nin önüne 2 tane kurabiye, bir bardak da elma suyu koyuyorum. Ne de tatlı, ne de lezzetli olmuş. Ne kötü bir anneyim ben. Lily mutlu mesut kurabiyelerini yerken ben de nota sehpasının başına geçiyorum. Enstrümanımı kılıfından çıkarmayalı kaç gün oldu. Bizim kuartetin bir sonraki provası için egzersiz yapmam gerekiyor. Keman omzumda eski bir dost gibi durup beklerken akordunu yapıyorum. Ahşaptan yumuşacık çikolata yoğunluğunda sesler çıkıyor. Isınmak için yavaş yavaş ve tatlı bir şeyler çalmamı istiyor. Egzersiz için ayarladığım Shostakovich kuartet aranjmanını şimdilik kaldırıp sehpaya Incendio'yu takıyorum. Bu valsin kimi yerleri bir haftadır kafamın içinde çalıp duruyor zaten. Bu sabah uyandığımda da onu bir kez daha duymak, hatırladığım kadar güzel olup olmadığını anlamak için içimde dayanılmaz bir istek duydum. Ve evet, gerçekten de o kadar güzel. Kemanımdan çıkan hüzünlü ses kırık kalpleri, kaybedilen aşkları, karanlık ormanları ve perili tepeleri anlatıyor sanki. Derken hüzün yine gerilime dönüşüyor. Alttaki melodi değişmiş değil. Sadece notalar daha hızlı akıyor. Gamı mi teline doğru taşırken bir dizi arpeji önüne katmış geliyor. Bu çılgın akışla birlikte nabzım da hızlanıyor. Tempoyu kaçırmamak için parmaklarım adeta birbirine dolanıyor. Elim kasılmaya başlıyor. Sonra notalar aniden gamın dışına çıkıyor ve kemanın ahşabı girilmesi yasak olan bir frekansta titreşiyormuş gibi homurdanmaya başlıyor. Biraz daha devam etsem kemanım parçalanıp etrafa dağılacak sanki. Ama yine de enstrümanımı dize getirmek için mücadeleye devam ediyorum. Homurtu şiddetleniyor. Melodiden bir çığlık kopuyor. Fakat bu duyduğum benim çığlığım. Nefes nefese kalmış halde başımı eğip aşağı baktığımda bacağıma kristal bir hançer gibi saplanmış cam parçasını görüyorum. Kendi hıçkırıklarımın arasında birinin iki sözcüğü tekrar tekrar söylediğini duyuyorum. O kadar düzgün ve mekanik bir ses ki bu. Hayal meyal tanıyor gibiyim. Ancak dudaklarının kıpırdattığını gördüğümde konuşanın kızım olduğunu anlıyorum. Bir yandan da bu dünyaya ait olmayan durgun mavi gözleriyle bana bakıyor. Cesaretimi toplamak için 3 kez derin nefes alıp veriyorum. Ardından cam parçasını tutuyorum ve bir çığlık atarak bacağımdan çekip çıkarıyorum. Taze kan bileğimden aşağı parlak kırmızı bir şerit gibi akıyor. Dünyam kararmadan önce son gördüğüm bu oluyor.
Ağrı kesicilerin mahmurluğuna rağmen kocamın acil servisteki yatak perdesinin arkasında Vol'la konuştuğunu duyabiliyorum. Hastaneye koşarak gelmiş gibi nefes nefese. Vol ise onu sakinleştirmeye çalışıyor. Önemli bir şey yok Rob. Birkaç dikiş atıldı, tetanos aşısı yapıldı, o kadar. Bir de kafasında kaz yumurtası büyüklüğünde bir şiş var. Bayılırken kafasını sehpaya vurmuş. Ama kendine geldiğinde beni aramayı akıl edebilmiş. Hemen sizin eve gidip onu aldım, dosdoğru buraya getirdim. Ciddi bir şey yok yani, öyle mi? Sadece bayıldığına emin misin? Yerdeki kanları görseydin neden kendinden geçtiğini anlardın. Yarası epey korkutucu. Çok da acıdığına eminim. Ama acil servis doktoru temiz göründüğünü söylüyor. Enfeksiyon falan olmaz diyor. Peki onu eve götürebiliyor muyuz? Evet. Ama ne? Vol'un sesi fısıltıya dönüşüyor. Onun için endişeleniyorum Rob. Arabadayken bana dedi ki, anneciğim, Lily'nin sesi bu. Ben anneciğimi istiyorum. Şş, annecik dinleniyor canım. Sessiz olmamız gerekiyor. Hayır Lily, gel buraya. Lily yapma. Yatak perdesinin açılmasıyla birlikte benim melek kızım koşup üstüme atlıyor. Ben dokunmasından çekinerek Vol diye sesleniyorum. Lütfen al onu. Halam Lily'yi yerden kaptığı gibi kollarına alıyor. Bu gece bende kalsın, olur mu? Hey Lily, akşam bende pijama partisi var. Ne kadar eğleneceğimizi tahmin bile edemezsin. Lily hala bana gelmeye çalışıyor. Ona sarılayım diye yalvarıyor ama ben ona bakmaya, o mavi yabancı gözlere bakmaya korkup kafamı çeviriyorum. Vol kızımı oradan götürürken donmuş gibi öylece kalıyorum. Vücudum öyle kalın bir buzun içine hapsolmuş ki onu ne zaman ve nasıl kırıp çıkacağımı bilemiyorum. Rob yanımda, boş yere saçlarımı okşayıp duruyor ama ben onun dokunuşlarını bile hissedemiyorum. Hadi seni eve götüreyim, ne dersin bebeğim diyor. Pizza söyleriz, baş başa sessiz sakin bir gece geçiririz. Juniper'ın ölümü kaza değildi, diyorum fısıltıyla. Ne? Lily bana saldırdı Rob, bunu isteyerek yaptı. Saçlarımı okşayan eli duruyor. Belki sana öyle gelmiştir. Yani düşünsene, daha 3 yaşında, ne yaptığını bilemeyecek kadar küçük. Kırık bir cam parçasını alıp bana resmen sapladı. O camı nereden bulmuş? Bu sabah yanlışlıkla vazoyu kırmıştım ama parçalarını çöpe atmıştım. Oradan çıkarmış olmalı. Peki sen bunu yaparken görmedin mi? Beni mi suçluyorsun yoksa bana mı öyle geliyor? Ben sadece bütün bunların nasıl olduğunu anlamaya çalışıyorum. Nasıl olduğunu anlatıyorum ya. Bilerek yaptı diyorum sana. Bunu kendi de söyledi. Ne dedi? O iki sözcüğü dini bir ilahi gibi söyleyip duruyordu. Anneciği yarala. Rab bana delirmişim, yataktan fırlayıp ona saldıracakmışım gibi bakıyor. Hangi aklı başında kadın 3 yaşındaki evladından korkar diye düşünüyor. Ona anlattığım sahneyi anlamaya çalışırken kafasını sallıyor. Bu benzersiz denklemi Rab bile çözemiyor. Böyle bir şeyi neden yapsın ki, diyor nihayet. Daha demin sana sarılmak için ağlamıyor muydu? O seni seviyor. Artık emin olamıyorum.
Bir yeri acısa, hasta olsa kime koşuyor? Sana tabii ki. Onun evreninin tam merkezinde sen varsın. Çığlık attığımı duydu, akan kanımı gördü ama sükunetini hiç bozmadı. Gözlerinin içine baktığımda sevgiye dair bir şey görmedim ben. Rab bütün bunlara inanmakta nasıl zorlandığını gizleyemiyor. Yüzünde neon bir tabela gibi okunuyor bu. Sanki ona Lili'nin zehirli dişleri çıktı demişim gibi bakıyor bana. Biraz burada istirahat etmeye ne dersin tatlım? Ben gidip hemşireyle konuşayım. Seni ne zaman götürebilirmişiz öğreneyim. O dışarı çıkınca yorgunluktan gözlerim kapanıyor. Bana içirdikleri ağrı kesiciler beynimi bulandırmış. Tek yapmak istediğim derin bir uykuya dalmak. Ama bu hareketle acil serviste telefonlar susmuyor. Her yerden sesler geliyor. Koridordan sedye tekerleklerinin gıcırtısını, uzakta bir odadan bir bebeğin çığlıklarını duyuyorum. Sesine bakılırsa çok küçük bir bebek. Lili'yi yine bu acil servise getirdiğim zamanı hatırlıyorum. Daha 2 aylıktı ve çok ateşi vardı. Gözümün önünde kıpkırmızı olmuş yanakları ve muayene masasında sessiz sakin duruşu geliyor. Beni en çok korkutan da bu olmuştu. Ağlamaması. Birden o bebeğe, hatıralarımdaki Lili'ye karşı dayanılmaz bir özlem duyuyorum. Gözlerimi kapattığımda saçlarının kokusunu, kafasının tepesini öperken dudaklarıma değen yumuşaklığını hissedebiliyorum. Bayan Anstel diye sesleniyor biri. Gözlerimi açtığımda genç bir adamın sedyemin başında durduğunu görüyorum. İnce çerçeveli gözlükleri, beyaz bir önlüğü var. Yaka kartında Doktor Eisenberg yazıyor ama doktor olamayacak kadar genç görünüyor. Doktorluk bir tarafa liseyi bile bitirmemiştir diye düşünüyorum. Az önce kocanızla konuştum. Bugün yaşadıklarınızla ilgili olarak sizinle konuşmam gerektiğini söyledi. Adı neydi hatırlamıyorum ama diğer doktora da anlattım. O acil servis doktoruydu. Yaranızla ilgilenmek için buradaydı. Bense bu yaranızın nasıl meydana geldiğini ve bunu neden kızınızın yaptığını düşündüğünüzü konuşmak istiyorum. Çocuk doktoru musunuz siz? Psikiyatri asistanıyım. Uzmanlığınız çocuklar üzerine mi? Hayır, yetişkinler üzerine. Rahatsızlığınızı anlıyorum. Tamam, şimdi oldu. Bezgince gülüyorum. Kızım bacağıma cam sapladığı için psikiyatriste görünmesi gereken ben oluyorum tabii. Olay böyle mi cereyan etti? Sizce bunu o mu yaptı? Yatak örtüsünü aralayıp bacağımı dikildikten sonra sarılmış yaramı gösteriyorum. Bu dikişler hayal ürünü değil herhalde. Acil servis doktorunun raporundan okuduğum kadarıyla kesik epey ciddiymiş. Peki ya alnınızdaki şişlik? Bayılmışım. Kan tutar beni. Sanırım düşerken kafamı sehpaya çarptım. Bir tabure çekip oturuyor. Uzun bacakları ve ince boynuyla sedyemin başına konmuş bir leylek gibi. Bana kızınız Lili'yi anlatın lütfen. Kocanız 3 yaşında olduğunu söyledi. Evet, 3 yaşına yeni girdi. Daha önce hiç böyle bir şey yapmış mıydı? Bir kere daha oldu. 2 hafta kadar önce. Kediyle ilgili olan değil mi? Kocanız ondan da bahsetti. Bir sorunumuz olduğunu da farkındasınızdır öyleyse. Bunun ilk defa olmadığını biliyorsunuz. Kafasını eğip daha önce hiç görmediği tuhaf bir yaratıkmışım gibi bana bakıyor. Kızınızın bu davranışına bir tek siz mi tanık oldunuz? Sorusu üzerine alarma geçiyorum. Bunun bir yorum farkı olduğunu mu düşünüyor acaba? Başka biri olanları farklı görürdü mü demek istiyor? 3 yaşındaki bir çocuğun masum olduğunu düşünmesi çok normal tabii. Çok değil. Birkaç hafta önce ben de aynı şekilde düşünür, sevgili kızımın böyle bir şey yapabileceğine hayatta inanmazdım. Siz Lili'yi görmediniz sanırım, diyorum.
Hayır ama kocanız sevimli, mutlu bir kız olduğunu söylüyor. Öyledir. Onu gören herkes büyüsüne kapılır. Peki ona baktığınızda siz ne görüyorsunuz? Kızım o benim. Tabii ki her açıdan mükemmel olduğunu düşünüyorum. Fakat, fakat boğazım sıkışıyor. Ses ağzımdan fısıltı halinde çıkıyor. Artık farklı, değişti. Konuşmadan defterine bir şeyler karalamaya başlıyor. Kağıt kalem mi? Ne kadar demode. Bugünlerde doktorlar dizüstü bilgisayarsız dolaşmıyor. Yazısına bakıyorum, kağıdın üzerine doluşmuş karıncalar gibi. Bana kızınızın doğduğu günü anlatın. Doğumda sorun çıktı mı? Herhangi bir zorluk yaşadınız mı? Sancılar uzun sürmüştü, 18 saat. Ama her şey yolunda gitti. Peki onu doğurmak size neler hissettirmişti? Yorgunluk haricinde mi demek istiyorsunuz? Duygusal olarak diyorum. Onu ilk görüşünüzde, onu ilk kucağınıza alışınızda. Aranızda bir bağ oluştu mu diye soruyorsunuz. Onu istedim mi diye. Öyle mi? Durup kendi soruma cevap vermemi bekliyor. Bu da bir çeşit mürekkep testi herhalde. Kendimi bir mayın tarlasındaymışım gibi hissediyorum. Yanlış bir şey söylersem ne olacak? Bir anda kötü annecik olup çıkacak mıyım? Ben Anstel diyor nazikçe. Bu sorunun yanlış cevabı diye bir şey yok. Evet tabii ki istedim kızımı diye patlıyorum. Rob'la çocuk sahibi olmak için yıllarca uğraştık. Lily'nin doğduğu gün hayatımın en güzel günüydü. Mutlu oldunuz yani. Mutlu oldum herhalde ve biraz da duruyorum. Biraz da korktum. Neden? Çünkü aynı zamanda bu küçük insanın kendi ruhu olan birinin sorumluluğunu da almış oluyordum. Henüz tanımadığım birini. Peki ona baktığınızda ne gördünüz? Güzel küçük bir kız. 10 parmak ellerinde, 10 parmak ayaklarında. Neredeyse sıfır saç diye ekliyorum düşünceli düşünceli. Ama her açıdan mükemmel bir varlık. Kendi ruhu olan biri dediniz. Henüz tanımadığım biri dediniz. Yeni doğanlar henüz boş bir sayfa gibi olduğu için sonrasında neye dönüşeceğini bilemezsiniz. Sizi sevecekler mi, sevmeyecekler mi? Bunu görmek için büyümelerini beklemekten başka çareniz yok. Defterine yeni bir şeyler karalıyor. Belli ki ilgisini çeken bir şey söyledim. Bebeklerin ruhlarıyla ilgili kısma mı takıldı acaba? Aslında hiç dindar değilimdir. Neden öyle söylediğimi de bilmiyorum. Gittikçe artan bir huzursuzlukla bu çile ne zaman bitecek diye bekliyorum. Lokal anestezi etkisini yitiriyor. Yaram sızlamaya başladı. Bu psikiyatrist defterine benimle ilgili ne yazıyorsa artık hiç acelesi yok. Ama ben bu parlak ışıklardan bir an önce kurtulmaya can atıyorum. Sizce Lily'nin nasıl bir ruhu var diye soruyor bu kez. Bilmiyorum. Tek kaşını kaldırarak bakmasından bu cevabı beklemediğini anlıyorum. Normal, sevgi dolu bir anne kızının narin, iyi kalpli, masum olduğunu falan söylerdi. Benim cevabımsa diğer karanlık ihtimallere kapı açıyor. Bebekken nasıldı diye soruyor doktor. Çok ağrıları oluyor muydu? Doyururken ya da uyuturken sorun çıkarıyor muydu? Hayır, doğru düzgün ağlamazdı bile. Hep mutlu, hep güleç bir bebek oldu. Kucak delisi bir şeydi. Anneliğin bu kadar kolay olmasını beklemiyordum ama oldu. Peki büyürken, biliyor musunuz, 2 yaşındakilere özgü çığlıkları da olmadı. Şeye kadar mükemmel bir çocuktu. Yaralı bacağımın üstündeki örtüye bakarken sesim solup gidiyor.
Kızınızın size neden saldırdığını düşünüyorsunuz Bayan Anstel? Ben de bilmiyorum ki. Harika bir gün geçiriyorduk. Birlikte kurabiye pişirmiştik. Sehpanın başına oturmuş meyve suyunu içiyordu. Cam parçasını çöpten aldığını düşünüyormuşsunuz sanırım. Öyle zannediyorum. Bunu görmediniz mi? O sırada keman çalıyordum. Gözlerim notalardaydı. Doğru ya, kocanız profesyonel bir müzisyen olduğunuzu söylemişti. Bir orkestrayla mı çalıyorsunuz? Bir kuartetin ikinci kemancısıyım. Sadece kadınlardan oluşan bir dörtlüyüz. Başını şöyle bir sallamakla yetinince bir şeyler daha söyleme ihtiyacı duyuyorum. Birkaç hafta önce Roma'da sahne aldık. Bu nedense onu etkiliyor. Uluslararası gösteriler insanları etkiliyor. Bir de bunun karşılığında ne kadar az para aldığımızı bilseler. Keman çalışırken çok konsantre olurum diye devam ediyorum. Muhtemelen Lily'nin kalkıp mutfağa gittiğini de bu yüzden fark etmedim. Sizce onunla ilgilenmek yerine keman çalmanızı içerliyor olabilir mi? Çocuklar genelde annelerinin telefonla konuşmasından, bilgisayarların başında oturmasından nefret ederler. Tüm ilgi onların üstünde olsun isterler. Daha önce bundan hiç rahatsız olmamıştı. Belki bu sefer farklı bir şey oldu. Kendinizi çalışmanıza her zamankinden daha fazla verdiniz belki. Bir an durup düşünüyorum. Çaldığım müzik beni zorluyordu. Yeni bir parça üzerinde çalışıyordum. Epey karmaşık bir şey. Özellikle ikinci yarısı tam bir baş belası. O an valsi çalarken nasıl uğraştığımı hatırlıyorum. O hain notalar kontrolden çıkarken parmaklarıma nasıl ağrılar saplandığını anımsıyorum. Incendio, İtalyanca ateş demek. Ama bu parçayı çalarken parmaklarım adeta birer buz parçasına dönüşmüştü. Bayan Anstel, bir şey mi oldu? 2 hafta önce, yani Lily'nin kedimizi öldürdüğü gün aynı parçayı çalıyordum. Ne parçası bu? İtalya'dan getirdiğim bir vals. Bir antikacı dükkanında bulduğum el yazması bir beste. Bu tesadüf olabilir mi acaba? Kızınızın davranışları yüzünden bir müzik parçasını suçlayabilir miyiz? Bundan şüpheliyim doğrusu. Oysa ki bu yeni düşünce filizi beni heyecanlandırıyor. Daha önce de zorlu parçalar çalmıştım. Lily bunların hiçbirinde bir şey yapmadı. Ben çalışırken hiç şikayet etmedi. Ama bu valste farklı bir şey var. Şimdiye kadar 2 kez çaldım. İkisinde de korkunç şeyler yaptı. Doktor bir süre konuşmayıp defterini dolduruyor. Sonra gözlerini kaldırıp bana bakıyor. Kafasının içinde bir mekanizmanın harekete geçtiğini görebiliyorum. Bu müziği biraz tarif etsenize. Vals mi demiştiniz? Mi minör gamında bir parça. Resmen musallat oldu bana. Müzikten anlar mısınız? Biraz piyano çalmışlığım vardır. Devam edin lütfen. Melodi gayet sakin ve sade giriyor. Başta dans müziği diye yazıldığını sanırsınız. Fakat sonra karmaşıklaşmaya başlıyor. Devreye tuhaf arızalar ve bir dizi şeytan akoru giriyor. Şeytan akoru ne demek? Triton ya da artık dörtlü de derler. Orta çağda bu akorların şeytana ait olduğu düşünüldüğü için kilise müziklerinde yasaklanmıştır. Uyumsuz ve rahatsız edicidirler. Sözünü ettiğiniz bu vals pek dinlenmesi hoş bir şeye benzemiyor sanki. Çalması da zor. Özellikle de stratosfere çıkarken. Notalar hep tiz mi diyorsunuz? İkinci kemancıların normalde çaldıkları aralığın çok dışında. Yine durup düşünüyor. Söylediğim bir şey kafasını karıştırdı galiba. Konuşana kadar biraz süre geçiyor. Şu parçayı çalarken Lily size hangi kısımda saldırdı? Şu tiz notalara geldiğinizde mi? Öyle oldu sanırım. İkinci sayfayı çevirdiğimi hatırlıyorum.
Ben onun kalemini deftere ritmik bir şekilde vuruşunu seyrederken Lily'nin doktoru kim diye soruyor aniden. Doktor Cherry. Geçen hafta genel kontrol için ona gittik. Kızımın çok sağlıklı olduğunu söyledi. Ben yine de kendisini arayacağım. Sizce de bir sakıncası yoksa bir nöroloğa götürmenizi öneririm. Lily için mi? Neden ki? Şimdilik sadece bir sezgi diyelim Bayan Anstel. Ancak çok önemli bir ipucu bulmuş olabiliriz. Bu yaşadıklarınızın altında çaldığınız parça yatıyor olabilir. O gece Rob mışıl mışıl uyurken ben yataktan çıkıp aşağıya salona iniyorum. Kan lekeleri silinmiş. Gündüz olanlardan geriye bir tek halının üstünde ıslak bir leke kalmış. Nota sehpası bıraktığım yerde. Üstünde de Incendio duruyor. Notaları salonun loş ışığında rahat seçemeyince sayfayı alıp mutfağa gidiyorum ve oturup dikkatlice okumaya koyuluyorum. Aradığım şeyin ne olduğunu bilmiyorum. İki tarafına da kurşun kalemle notalar yazılmış tek bir kağıt parçası bu. Her sayfada notaların aceleyle yazıldığına dair ipuçları görüyorum. Sesler çizgiler halinde birleştirilmiş. Notalar portrenin çoğu yerinde noktalar şeklinde. Sayfada ne kara büyü görüyorum ne de gizli semboller. Ama bu müzikle ilgili bir şey hayatımıza bulaştı. Kızımızı bana saldıran birine dönüştürdü. Beni korkutan birine. Birden bu kağıdı yok etmek istiyorum. Yakıp kül edeyim ki bize bir daha zarar vermesin diye düşünüyorum. Kağıdı alıp ocağa gidiyorum. Gazı açıp gözlerden birini yakıyorum. Çıkan mavi alevleri seyretmeye başlıyorum. Ama elim bir türlü gitmiyor. Beni ilk gördüğüm andan beri büyüleyen bir valsin belki de dünya üzerindeki tek kopyasını yok edemem. Nihayet ocağı söndürüyorum. Mutfağımda tek başıma durmuş elimdeki notalara bakarken o kağıt parçasından bir ateşin sıcaklığı gibi yayılan gücü hissediyorum ve merak ediyorum. Nereden geldin sen?